Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Sizinle yaşadığım küçük bir şehirde mutluluklarımı, mutsuzluklarımı, zorlukları, güzellikleri anlatmak istiyorum. Ben Sinop'ta yaşıyorum. Daha öncesinde Ankara'da yaşıyordum. Ankara'da doğdum, büyüdüm. İlk küçük şehir deneyimim Isparta'da olmuştu tabii ki. Ama Isparta'da yaşarken babaannem Antalya'da yaşıyordu ve tatillerim, hafta sonlarım Antalya'da geç, geçiyordu genellikle. O yüzden küçük bir şehirde yaşadığımı çok anlamadım. Ve öğrenci olduğumuz için zaten sık sık aile evine de gidip geliyorduk. Tabii o zamanlar şöyle bir avantajım vardı. Ankara Isparta arası uçak bileti, otobüs bileti on sekiz liraydı. Isparta Ankara arası otobüs bileti de kırk beş liraydı. Yani çok rahat seyahat edebiliyorduk. Ve ben sürekli İstanbul, Karabük, Sinop, Antalya, Isparta, Ankara, yani Eskişehir, günübirlik Eskişehir'e falan gidip geliyorduk. Çok ucuzdu o zaman, otuz lira falandı Ankara ile Eskişehir arası. Ee, Ankara ile İstanbul hızlı trende yetmiş lira falan. Yani çok rahat ulaşım sağlayabiliyorduk her yere. Konumuz. Bazen Oğuzhan Uğur gibi konu adına geç yapmak istiyorum. Oğuzhan Uğur'a bir ulaşmak lazım. Bunun. Konumuz ekonomik kriz değil. Ekonomik krizi de konuşacağız burada. Ben burada <laughs> ben hep ekonomik kriz muhabbetinde hep şunu anlatıyorum. Yavaş yavaş ülke bir batağa sürükleniyordu. Şu an öyle değil, ülkemiz çok iyi şahlandı. Ama o zamanlardan bahsediyorum. O zaman ilk üniversiteye başladığımda üç dört kilo eskiden olduğu gibi mandalina alıyorduk öğrenci evine. Sonra bu ikinci sınıfta bir buçuk iki kilo arasında düşmeye başladı. Sonra yarım kilo, bir kilo falan. Son senede ben şunu hatırlıyorum. beş tane mandalina alıyordum. Her güne bir tane okula gitmeden önce yiyeyim diye. Böyle alışveriş, yani alışverişimde bile o kadar fark olmuştu ki dört sene içinde. İşte her hafta sonu Antalya'ya gidiyorken o zamanlar işte on sekiz liradan yirmi beş liraya falan çıkmıştı otobüs bileti ama işte vay be yirmi beş lira oldu, daha nereye gidecek bu ekonomi falan diye konuşuyorduk. Hatta şey duydum ya, şu an ne kadar bilmiyorum da yüz lira olmuş Isparta ile Antalya arası. yüz lira ne? <laughs> yüz lira nasıl olabilir iki saat yol ya? Neyse, geç diyoruz. Ee, şimdi küçük bir şehirde yaşamak aslında çok güzel, aynı zamanda çok zor. Mesela küçük bir şehirde aktivite alanı yok. Mesela grupça toplanıyoruz, birinin doğum günü diyelim ki. Ya diyoruz işte senin doğum günün bir şey yapalım falan, böyle grupta böyle bir çatışma, herkes birbirine giriyor, ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Aslında bu ne yapsak yapacak bir şey yok da ne yapalım? <laughs> Bize bir çözüm bulun, biri çözüm bulsun falan oluyor. Ve Irmak Kafe var burada. Irmak Kafe miydi? Nasıl geçiyordu? Irmak Restoran mı diye geçiyor. Neyse, kafe değildir büyük ihtimal, restorandır. Irmak'a gidiyoruz biz. Normal Irmak'ta balık falan yeniliyor. Bu kadar. Her eğlencemiz Irmak'ta gerçekleşiyor. Çünkü gidecek başka bir yer yok. Yazın oluyor birkaç yer ama o da hep böyle aynı müzik. İşte bir tane C D oluyor, koyuyorlar. Her gittiğinde aynı şeyi dinliyorsun ve her gittiğinde aynı türden eğleniyorsun. Bir yer var. Oranın adını unuttum.
İsim hafızam çok iyi değildir. Şaşırdığım şey insanların yavaş yürümesiydi. Spora gidiyorum. Beş buçukta sporu ve beş yirmide evden çıkıyorum. on dakikalık mesafe bana göre orası. Yürüyemiyorum. Çünkü insanları o kadar rahat, o kadar <laughs> relax, o kadar yavaşlar ki. Ben çok sinirlenmiştim böyle. Herkese pardon, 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 pardon böyle yürüyordum. <laughs> Pardon, pardon, pardon falan filan diye yürüyordum sürekli ve çok sinirleniyordum insanların bu yavaşlığına. Ve Sinoplu biriyle buluşacaksanız, hayatınıza bir Sinoplu girerse, saat birde size buluşalım diyorsa asla birde gitmeyin. ikide gidin. birde hazırlanmaya başlayın. Bence onlar şöyle düşünüyor. birde buluşalım dedik, yani birde hazırlanalım gibi falan düşünüyorlar. Çünkü birde hazırlanmaya başlıyorlar. Hatta Oğuz'un bir arkadaşı vardır Kaan diye. <laughs> Yani bu ne? <laughs> Kaan. Her yere mi geç gelir bir insan ya? Her gün mü geç kalır ya? Bir kere de erken gel be. <laughs> Neyse, o videoyu izleyemeyeceği için rahatça arkasından konuşabiliriz. Ve şey çok güzel. Bu insanların yavaş yürümesinden ziyade trafik. Trafik lambası yok. Bir yerde var. O da sanayi girişinde mi oluyordu? Çıkışında mı oluyordu? O tarafta mı? Çok yerleri bilmiyorum da. O tarafta bir yerde bir tane trafik ışığı var. Onun dışında yok. Bu çok güzel, trafik de yok. Ve ben motorla yazın kışımı geçirebiliyorum. Şimdi kışın herkes şey diyor Sinop'la. Ya işte on dakika yer nasıl gideceksin? İşte soğuk hava esiyor falan ama şimdi ben Ankara'da yaşadığım için, Ankara'da yaşayanlar bilir. Sincan'da yaşıyordum. Bu Sincan'la ilgili bir anım var. Bunu da size anlatacağım tabii ki. Anlatmazsa olmaz. Burayı ne diye açtık o zaman? Ee, Sincan'da yaşıyorum. Sincan'dan Kızılay'a gitmek benim bir buçuk saatim alıyor zaten. Ve ben evimden durağa yürüme mesafem zaten on dakika. Yani ben zaten bu ne çilelerden gelmişim buralara. on dakikayla motorla seyahat nedir ki? Hiçbir şey. Ee, motorla çok rahat hayatımı sürdürebiliyorum ve hava koşulları şimdi Ankara'nın ayazı zaten yani. Ama buranın havası da çok yumuşak ve üşümüyorum. Bana buranın kışı çok normal geliyor. Herkes uf çok soğuk derken ben yok ya o kadar da soğuk değil diyorum. Alt perdeyi kapatayım. Alt komşu bahçeye çıktı. Utandım. Konumuza kaldığımız yerden <laughs> devam ediyorum. Ve şeye çok şaşırdım ya. Biz mesela Ankara'da karşıdan karşıya geçerken önce sağa, sonra sola, böyle bir sıralama umarım ki. Sonra tekrar sağa, sonra tekrar sola, sonra tekrar sağa, tekrar sola, tekrar sağa. Bak geçerken de şey böyle yürüyorsun ama hala bakarak yürüyorsun falan. Öyle bir geçiş aşaması var. Ama Sinop'ta yok. İnsanlar pat pat geçiyor, arabanın önüne atlıyor da, arabanın önüne atlıyor dediğim, araba hızlı geliyor bence. Bizim o an orada beklememiz lazım ki arabanın geçsin ama asla beklemiyor. Pat yola geçiyor ve geçiyor oradan. Araba onu bekliyor ve duruyor. Burada çok saygılı taşıtlar gerçekten ve yaya olmak çok rahat. Yani motor olmasa bile on dakikada gitme de on beş dakikada git gideceğin yere. Dolmuşlar da var ama dolmuşa çok ihtiyacınız olmuyor. Eğer bir uçtan bir uca gitmeyecekseniz ve vaktiniz yoksa dolmuş kullanmıyorsunuz bile bence. Ama bir sorun var. O sorun da nedir? En büyük sorun işsizlik.
Ama işsizlik sadece Sinop'ta değil tabii ki ama yani Sinop'ta şöyle bir işsizlik sorunu var. Sektör alanı çok kısıtlı. Yani bir, her bankadan bir tane var. Ve ben o bankalardan birine nasıl girebilirim? Ve şeye, e, bu torpil olayı falan küçük şehirde daha çok hissediliyor. Maalesef bunu söylemek istemezdim ama bir tane iş görüşmesine gittim. Ve şöyle bir şey yapıyorlarmış ya. Bunun için tutuklanır mıyım? Tutuklanmam diye düşünüyorum. Şöyle bir şey yapıyorlarmış. Biri iş alacak, yani işçi alacak. Ve bunun için ilan yayınlamıyorlar. Çok kişi başvurmasın diye. Ve duyanlar gidiyor. Öyle rastgele duyduğum bir işe başvurmaya gittim ve bu başvurduğum yer yani herkes tarafından bilinen bir sektör. Yani bilinen bir yer, isim. Ben oraya başvurmaya gittim. Ve oradaki kadın hiç yüzüme bile bakmadı. Niye gelmiştin dedi. Dedim iş başvurusu varmış, C V'mi bırakmaya geldim ki C V'min de güzel olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında bu işsiz kalma süreci, eğitimlerim, işsizliğimi anlatmak istiyorum size. Neyse, niye geldin dedi. Ben de iş başvurusu varmış, ona başvurmak için geldim dedim. C V'mi bırakmak istiyorum. Ha dedi. Aldı C V'mi. Hmm, Boyabat'ta bir torpilimiz var dedi. Onu almayı düşünüyoruz. Bu arada ben insan kaynakları için başvurmaya gitmiştim. Onun için e, biri var dedi. Torpili de güzel dedi. O yüzden dedi sizi dedi müşteri memnuniyet personeli olarak alalım. Dedim ki müşteri memnuniyet personeli ne iş yapıyor öğrenebilir miyim? Yani nedir tam olarak? Dedi ki e, işte seni arayanlara, bizden vazgeçmek isteyenleri açıp hayır işte devam edelim, sizinle çalışmayı biz seviyoruz falan filan deyip ikna etmemi istiyorlar. Ve ben asla bir insanı ikna edemem. Çünkü özgür. Yani ondan vazgeçmek istiyorsa vazgeçebilir ya da onunla devam etmek istiyorsa devam da edebilir. Kimse kimseye karışmamalı diye düşünüyorum. Yani bu bir banka falan değil ama örnek veriyorum. Ben İş Bankası ile çalışıyorum. Canım sıkılır, ziraate geçmek isterim. Yani beni kimse tutamaz ki orada. Yani senin benimle konuşman ne olur ne olur kal ne olur ne olur demem benim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü sen çıkarına bakıyorsan ben de çıkarıma bakarım ve başka bir bankaya geçerim. Oranın koşulları, faizleri daha iyidir, bana uygundur. Kredi kart promosyonları benim için daha avantajlıdır. Ben o bankaya geçmek isterim. Yani insanları bu konuda sıkmamak gerekiyor diye düşünüyorum ve bu işte bu sektörde çalışanlara da Allah sabır versin. Gerçekten yani yapabileceğime inansam ona da tamam diyecektim ama gerçekten şeyim böyle ararım, bizden vazgeçmek istiyor musunuz ama derim. O da evet der, tamam teşekkür ederim, kapatırım yani. Çünkü daha ilerisi şey gibi oluyorum. Salak mısın ya, sana ne falan oluyor. Herkesin kendi hayatı falan oluyorum. O yüzden o işi yapamayacağımı düşündüm. Dedim ki teşekkür ederim, o zaman ben o işi yapamam. Ve oradan ayrıldım. Bu işsizlik konusunu falan da işte hala atlatamadım tabii ki. Hala iş arıyorum. Ama şey diye düşündüm. Ve benim size bu iş konusundaki talihsiz olaylarımı anlatacağım ve Allah bana diyor ki ya kulum git başka bir iş yap.
Yani bu sektörde olmamalısın. Ben de diyorum ki hayır, ben bu sektörde olacağım. Yani aramızda böyle bir diyalog var ve bunu göreceksiniz anlattığımda. Ve diyeceksiniz ki Yağmur iyi ki video çekmeye başlamışsın. Çünkü içime, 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 içimi birilerine dökmem gerekiyordu. Bu da neden bir kişi değil de bir sürü kişi? Milyonlarca diyemiyorum, binlerce de diyemiyorum, yüzlerce de diyemiyorum. Onlarca da demek istemiyorum. <laughs> Bir sürü kişi. Neden? Çünkü bir iş yapmak istiyorum. Yani kendime Sinop çok küçük olduğu için, aktivite olmadığı için ve iş bulamadığım için, böyle normal bir yere de girmediğim için, normal bir yer otel kafesi, restoran kafesi gibi yerlere de girmek istemediğim için, o işleri kötülediğim için değil ve çok yaptım, öğrencilik hayatımda da çok yaptım. Ve lisede aşçılık okudum. Bu işi yapmak istemediğim için değil ama orada çalışırken çok yoruluyorum ve kendimi geliştirmeye zaman ayıramıyorum. Bir yandan borsa takip edip fon eğitim alıyorum, bitcoin eğitim alıyorum, bunlara zaman ayıramıyorum. Bu yüzden de dedim ki ben bunlara bakarken kendime ekstra bir hobi bulmalıyım. Buna da video çekmek dahil oldu. Hem anı olur, ileride vay be ne güzel şeyler yaşamış derim kendime. Onun için video çekmek istedim. Geç demek istiyorum ki konuyu unuttum nerede kaldığımı. Bir diğer konuya gelelim. Trafik çok iyi, insanlar çok iyi, trafik lambası olmaması çok iyi ama bir kötü tarafı. Sinop'tan bir yere tatile gitmek çok zor. Sinop en uçta kaldığı için her yere çok uzak, her şey çok uzak. Ve yani uçakla, otobüsle bir yere gitmek, tatile gitmek için zaten yorulursunuz otobüste. Ve uçakla tatile gidelim ve biz Oğuz'la hep bunu tartışıyoruz. Ben Mardin tatili bakmıştım. O zamanlar işte Ankara'dan ve Sinop'tan olarak baktım. Çünkü Sinop'un kötü olduğunu, yani kötü derken kötü taraflarının olduğunu Oğuz'a bir türlü kabul ettiremiyorum. Mardin tatili baktım ve Mardin tatilinde e, otel bin beş yüz liraydı. üç, üç gece kahvaltı dahil. E, çok iyi. E, Ankara'dan Mardin'e uçak bileti baktığımda altı yüz lira, iki kişi gidiş dönüş. Dedim ki o çok iyi, acaba Sinop'ta ne kadardır? Sinop'ta da gidiş dönüş bir buçuk. Yani ben iki bin yüz iki bin iki yüze Ankara'dan Mardin'e tatilimi halledebiliyorken burada üç bin liraya halloluyor. Yani iki bin yüzü veren üç bini de veremez mi? Konu o değil. Konu ne biliyor musunuz? Yani her yere aktarmalı gitmek zorundasınız ve her gittiğiniz yere çarpı iki yol parası ödemek demek. Yani bu çok sinirlendiğim konulardan biri. Yoksa çok seyahat ederim, asla durmam. Ee, mesela bu Oğuz'a kabul ettiremiyorum. Oğuz'un savunmasını söylüyorum. Sanki Ankara'da olsam sürekli seyahat mi edecektim? Belki Mardin'i görmüş olacaktım. Yani niye olmasın ki? Kötü taraflardan bir tanesi de yaz sezonunun kısa sürmesi. Aslında şöyle, denizi çok soğuk ve havası çok rüzgarlı. Yaklaşık bir ay tamamdır deniz havası diye yaşıyorsunuz ve bir ayın sonunda yaz başlangıcı ve yaz sonu biraz zorlanıyorsunuz denize girmekten. Tam öğle saatlerinde girmeniz gerekiyor. Gündüz ve akşam çok üşüyorsunuz sabah saatlerinde.
Ne? Bana mesaj geldi. Sabah saatlerinde çok üşüyorsunuz. Onun için öğle saatlerine girmeniz gerekiyor. Tam böyle of çok iyi sezon dediğiniz sezon tam bir ay. Ama şey oluyor tabii ki yine kısa kollu giyiyorsunuz, çok işte sıcak yanıyorsunuz falan ama deniz havası çok olmuyor. Çok esintili ve rüzgarlı bir havası var. Ve size güzel olan bir tarafından daha bahsetmek istiyorum. Ben aslında ilkokul beşten beri vejetaryenim. Balık yemeye Sinop'ta başladım. Ee, şöyle o da. Dedim ki artık yani gitmiyor böyle, işte hastalıklarım falan çıktı. Hastalığım çıktı derken de öyle çok bir hastalığım yok ama panik ataklarım başladı ve birkaç kere bayıldım. Bu bayılmamdan sonra doktora gittiğimizde en azından artık balık yemen gerekiyor. Yoksa işte vitamin, vitamin depolarım boşalmış falan filan dedi. Panik atağımı niye yaşadım biliyor musunuz? Mezun olup işsiz kalacağım diye. Mezun olalı iki sene ya da üç seneye gireceğiz ve hala işsizim. Hayat bazen zor. Bazı zamanlar. Neyse. Ee, burada balık yemeye yeni başladığım için mezgit, somon, levrek, mezgit, somon, levrek, çupra. Bu dördünü yiyorum. Başka bir şey yemiyorum diye düşünüyorum. Başka bir şey yemiyorum, aklıma gelmedi. Antik Otel var. Antik Otel'deki somonu çok beğeniyorum. Normalde somon ilk tattığımda böyle çok et et bir tadı gelmişti. Böyle çok löp löptü ve hiç hoşuma gitmemişti onun löp löplü. Ve dedim ben somon yemem. Ama şeydeki somonu çok beğendim. Antik Otel gelirseniz. Ve Beyaz Ev'deki yemekler de çok güzel. Beyaz Ev'de levreği falan güzel yapıyor. Beyaz Ev Oteli de Beyaz Ev Oteli de çok beğeniyorum. Beyaz Ev Oteli plajı da güzel, Antik'in de güzel ama Antik'in denizi yosunlu birazcık. Ama çok değil. Böyle buraları beğeniyorum. Sinop'ta beğendiğim iki otel. Başka? Aa, Erfelek'te bir tane şeye gittik. Kahvaltıcıya. Oğuz dedi ki oraya ilk gördüğünde burası mıymış o kadar övdüğün yer diyeceksin dedi. Ve ben dedim ki bu kadar mı yani övdüğün yer bura mıydı? Yani böyle işte akşam sarhoş olmuş insanların sabaha doğru işkembe çorbası içmeye gittiği yer gibi bir yer. Manzarası falan yok. Normalde Sinop'ta falan her yer manzara, denize, ormana doğru yapılmış. Akçaağaç'ın da kahvaltısı da güzel Sinop'ta. Neyse Erfelek'e gelelim. Adını unuttum oranın. Oğuz'a sorup yazarım bir taraflara. Bir taraflara yazmayı biliyorum ama başka bir şey koymayı daha öğrenemedim. Neyse geliştireceğiz birlikte. Orası ilk girdiğimde dedim buralı mıymış falan. Neyse dedim önemli olan karın doyurmak. Dedim demek ki Oğuz'un da bugün böyle bir şaka yapası geldi. Sonra girdik. Önümüze yemekler geliyor falan ve patates kızartması sınırsız. Biber kızartması sınırsız. Kol böreği, sigara demiyoruz. Kol böreği sınırsız. Böyle ne, ne kadar isterseniz o kadar geliyor. Ve peynirinden yedim. Normalde peynire karşı çok önyargılıyımdır ve çok zor peynir beğenirim. O kadar güzel ki köy peyniri. Gerçekten. Ve böyle tuzunun az olması, kıvamı o kadar çok hoşuma gitti ki dedim bundan alıyoruz peynirden. <laughs> Domatesi salatalığı kendi bahçelerinde yetiştiriyorlarmış ve domatesine salatalığına bayıldım. Çok güzeldi.
Ve ayrıca ben yumurta yemem. Ev dışındaki hiçbir yerde yemem. Nereye gidersek gidelim. Ama oranın yumurtası da çok güzeldi. Kokusu, tadı. Yani yumurtalara karşı çok önyargılıyım. O da şundan dolayı. Arka mutfağa işte koli koli yumurtaları koyuyorlar ya. Sonra o yumurtalar orada kalıyor kullandıkça falan. Ve ben o yumurtaların koktuğunu düşünüyorum. E, bu arada Sinop'ta ünlü markalar yok. İşte Zara gibi yani şey yok, A V M yok zaten ve hani böyle Starbucks'çı falan da yok. Normal kendi butik Toyzz Shop iki sene falan oldu geleli galiba. Burger ve Popeyes geldi geçen sene. Aslında ünlü insanların, ünlü insanların değil, ünlü insanlar gelsinler tabii ki. Ünlü markaların gelmesini istemiyorum Sinop'a. Çünkü buranın böyle soft ve kendi halinde bir yer olması beni mutlu ediyor. O yüzden de gelmemesi iyi olur ama ben kimin umurundayım ki? Tabii ki geleceklerdir. Mac bir geliyor şu anda galiba <laughs> diye biliyorum. Ama daha bir A V M çalışması yok çok şükür ki. Çünkü seni tanıyorlar burada. Ve benim tanınma fobim de var. Bu şehir bana göre de değil gibi de. Tanınma fobim de şöyle. Ve bunu birkaç kere de yaşamışım. Şimdi ben e, insanlarla çok diyaloğa girerken çok kasılan ve böyle çok ne diyeceğim şimdi göz göze geleceğiz falan çok sıkıntıya girerim. O yüzden genelde kimseyi tanımamayı ve selam vermemeyi tercih ederim. Ee, Sinop'ta küçük olduğu için herkes seni tanıyor ve girdiğin her yerde merhaba, nasılsınız, kolay gelsin, işler nasıl gidiyor falan filan diye konuşmam gerekiyor. Çünkü ayıp olur o kadar da. Ee, bu beni çok sıkıntıya sokuyor. Ama bir yandan da iyi işte, böyle bazı avantajları da olabiliyor. Mesela beni tanıyan bir arkadaşım beni bir yerde görmüş. Yağmur merhaba falan demiş ki ben onu görmemişim. Sonra birkaç kere daha yaşanmış bu, merhaba demiş, sonra ben görmeyince cevap vermeyince geri indirmiş kolunu falan. Çünkü ben şeyim, niye beni tanısınlar ki? Ya da işte bana niye kimse selam versin falan diye böyle şeyim. Görmüyorum. Çok kapalıyım. Mesela normal yürüyorum, gözüne bakıyorum gibi görünüyor ama ben onun tanıdığım insan olduğunu fark etmiyorum. Öyle biraz kapalıyım. Onu biraz açmam lazım. Öyle selam veren insanları falan da görmüyorum. Belki de ayıp oluyordur. Ama bilerek yapmıyorum. Bunu da fark ediyorlardır umarım ki. Ve Oğuz'un da binadaki bütün komşuları tanıyamazsın. Yan komşunu tanırsın, üst komşunu tanırsın. En fazla alt ve üst komşunu tanırsın. Onun dışındakileri tanımaman gerekiyor zaten. Ama Oğuz herkesi tanıdığı için ve binadaki herkesle yolda sağda solda selamlaştığı için ve ben hala o insanları tanımadığım için selam vermiyorum. Binaya girerken de hızlı hızlı giriyorum. Biriyle karşılaşmayayım diye hızlı hızlı çıkıyorum. Ama Oğuz olduğu zaman biz durup bir saat komşuyla konuşuyoruz. Buna Oğuz'un dur demesi <laughs> lazım. Buradan Oğuz'a da sesleniyorum. Yani herkesi tanıyamazsın. Herkes seni tanıyamaz. Artık şey oldu. Mesela bir kere de o kadar çok telaş yapıyorum ki işte tanıdığım birini göreceğim, bana selam verecek ve ben ona vermediğim için küsecek falan. Kaygısına çok girdiğim için her çalan kornaya korna çalmaya başladım Sinop'ta. Fark etmiyor ne için çaldı. Ve her el sallayana el sallıyorum. Bir kere Oğuz'a biri el salladı. Ben de tanıdığımız biridir falan diye ben de el salladım ama ben tanımıyormuşum çocuğu.
Böyle şeyler de yaşanıyor. Ama yapacak bir şey yok. Böyle böyle küçük şehre adapte olacağız hep birlikte. Küçük bir şehirde yaşayacağız. Çok konuşup sizi sıkmamışımdır. Umarım çok güzel vakit geçirmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.